Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent.antika kanalıma cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abone olanlar da hoş geldi, abone olmayanlar da hoş geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selam ediyorum. Evet, abone olursanız tabii daha hakka, hukuka riayet etmiş olursunuz. Kendimizden başlarsak çevremiz, sonra tüm toplum öyle olur diye düşünmüyorum. Gerçek bu yani. İnşallah abone olarak izlersiniz diyorum. Evet, temenni ediyorum. Neler aldım bölümündeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sukulent ve antika uyumunun harika, harikulade, harikulade görünümünü izliyorsunuz. Güzel bir görüntü böyle hazırladım, dedim ki arkadaşlara güzel bir görüntü yapayım da gözleri, gönülleri açılsın. Evet. Şimdi inşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinize selam ediyorum. Yorum yapanlara, beğeni yapanlara, hepsine, hepsine çok selam ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, merhameti hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Selamımı alanlara da bol bereket ve sağlık, sıhhat, afiyet niyaz ediyorum. Ha bak ne güzel bir dualarla başladık. Evet, doğa bir ordudur arkadaşlar, ordu. Evet. Ama buna inanırsanız, inanmazsanız olmuyor biliyor musunuz? Neye inanırsanız o oluyor. Başarıya da inanırsanız o oluyor, geliyor. Aman olsa da olur, olmasa da yapıyorum, olmuyor derseniz olmaz. Olmaz. Gönülden yapacaksınız. Hepimiz öyle yapıyoruz inşallah. Evet, şimdi detaylı olarak inceleyelim arkadaşlar. Neler aldık? Bu arada dün çekim yapamadım çünkü 2 gündür kızıma gidiyorum. Çocuk, ufak torunum bayağı bir bademcikleri şişmişti. Alev ateş. Ondan da kızıma geçti. <laughs> Yatak, yorgan yatıyorlar. Ben de onlarla ilgilendim. Dolayısıyla sabah kalkıp akşam geliyordum. Çekimimi de yapamadım. Bugün biraz iyiler. Gidersem de bundan sonra giderim. Evet, şöyle başlayalım. Gördüğünüz gibi yeni olan güzel bir seri, 6 tane. Bundan önceden de almıştım. Kaiser numaralı. Bakın tertemiz. Bunlardan çok oluyor ama kullanılmış olanlar genelde oluyor. Ama ben böyle paketlilerini almayı tercih ediyorum. Evet, orada fiyatını 8 euro. Tatlı bir Alman bayandan aldım 8 euroya. Evet, bunu yabancılara sorsanız 15-20 euro.
Bazen Almanlarda daha pahalı oluyor. Bazen yabancılarda daha ucuz oluyor. Belli olmuyor yani. Hani sık sık pazara gitmenin faydalarından birisi hani hangisi uygunsa onu almanız. Böyle kuşlu bir takım biliyorsunuz. Kuşlu seriler oldukça değerli. Kıymetli yani. <laughs> Herrentlarım bakın. Nihayet Herrent sahibi oldum. Böyle ajurlu. Çok tatlı. Bakın. Böyle kullanabilirsiniz. İçerisine küçük pralinler koyarsınız. Hani çikolata pralini oluyor ya. O da olabilir. Bayramlarda ama her zaman değil. Yani içine bir şey koymak doğru değil çünkü desenleri alt tarafta. Bakın, çok tatlı. Bunları da ikisini 30 euroya aldım. Gelelim buraya. Tabaklarım. Pazarda da söyledim. Bunlar 15 euro. Bir başka yerde sordum. Tanesini 8 euro dedi. Ha, kenarları altın suyuna batırılmış. Zaten sertifikasında yazıyor. Sertifikalar da burada arkadaşlar. Hiç kullanılmamış, yeni. Bu nedir biliyor musunuz? Danimarka. Evet. Burada yazıyor. Çok diyor yani kıymetli ve kıymetli Goldrand diyor yani kenarları altın suyuyla çevrilmiş. Ondan sonra çeşitli desenlerden oluşan bir seri diyor. Evet, sertifikası da böyle. Yani buna da koyabilirsiniz. Duvara da asabilirsiniz. Evet, şunlardan edinmek lazım. Bakın. Çok tatlı. Bunlardan yine var bende. Ay, ne kadar güzel. Ortasına yani kenarına da bir meyve koymuşlar. Burada da bir şunlar ne? Bak aklıma gelmedi. Deniz kabuğu. Bu başka bir şey ismi onun. Bu da kirazlı. Şurada. Bu da mandalinalı. Kivili. Kombin yapmış yani. Çok güzel olmuş. Evet. 6 tane.
Böyle kenarları altın suyuyla desenlendirilmiş tabak serisi. Duvar tabağı veya işte masaüstü. Nasıl değerlendirirseniz bunları aldım. 15 euroya. Çok mutlu oldum. Tertemiz, hiçbir şey yok zaten kutularındaydı. Evet, bu pembe takım arkadaşlar. Ay, bu pembe takıma Nilgün buradayken bir pazarda bir Afrikalıyla <laughs> bayağı bir didişmiştik. En sonuna kadar demişti yani. Hadi bunun kadar bir daha vardı. Tabii tabakları falan, şunları bunları da vardı. 200 eurodan aşağı inmedi. Kesinlikle inmedi. Zaten pazarlarda görüyorum, ona hiç uğramıyorum. Ve ben bunu şu yani pasta takımını, kahve seti diyelim. 20 euroya aldım. 30 dedi, 20'ye verdi. Tertemiz. Bakın hiç kullanılmamış. Hutschenreuther'ın Alman malı. Rengi o kadar güzel ki böyle uçuk bebek pembesi. Evet, buna da bakıyordum. Yani sevdiğim takımlardan bir tanesi. Desenli olmayan, üzerinde kabartma çiçekleri bulunan bir takım. Tabii ki bunun devamını bulunca aynı uygunlukta inşallah nasip olur. Onları da alacağız. Evet. Bunu da yine bir bayandan aldım. Alman bayandan. Limonj. Bakın. Bunlar da yine masa üstü süsü. Bunu da 3 euroya aldım arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Evet, açtım. İçini göstermek için böyle. Güzel de bir böyle nasıl denir? Anahtar gibi bir şey var. Böyle kapatıyorsunuz. Çok tatlı. Renginin güzelliğine. Çok, bunu yıkamamışım. Şurada bir şey var. Her şeyi de makineye atmak istemiyorum arkadaşlar. Hani belki bir şey olur. Çünkü bir tane atmıştım, bozulmuştu. Ama bu porselen atabilirim. Evet, fincanları gördüğünüz gibi. Tabakları, fincan altları. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Ama bir tanesi çatlak. Hangisiydi o çatlak olan? Şurada bir yerdeydi. Aman bir benden çatlatmayayım. Nereye koydum bilmiyorum. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Ha şu. Şu çatlak, buna aynı bunun gibi sukulent dikeceğim. Bakın. Altını delmek kolay nasılsa. Evet, şu pirinç ayna ve şurada bir şey var. Bunu da arkadaşlar 2 gündür evde yokum ya, temizleyemedim. Ama şunlar yıkandı.
Bunları makineye atmadığım için kaldı. Evet, bu ve fırçası. Yani bunlar süs. O yüzden yani çatla o kadar önemsemedim. Bunu da 2 euroya aldım. Öyle komodin üstü süs olarak. Evet. Gördüğünüz gibi. Ay bunda hem Türk kahvesi içilir arkadaşlar. Hem cappuccino içilir. Çay bile içilir. Çok yani ince. Öyle şey değil yani. Diğer fincanlar gibi kalın değil. Güzel yani. Çok ince değil. Çok da kalın değil. Boneçina gibi ince değil. Ama çok güzel. Hı. Pasta tabaklarını göstermedim. Şunları şöyle alayım. Bunun güzelliğine bakın. Evet. Şöyle tertemiz bir tane. Zaten kullanılmamış gördüğünüz gibi hiç. Almışlar herhalde. Vitrini süslemiş bu da. Bakın. Çok güzel. Şu kabartmaları harika. Bundan da kaç tane var? Bundan 12 tane var herhalde. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bu tam arkadaşlar. 12. Fincanlarda 2 tane eksik var. Evet. <laughs> Ne yapalım? Benim çantama geldik. Çantacığıma. Ama bunun galiba şeyi daha güzel duruyor. Bej olanı. Evet, bej olanından da alacağım. Ama bu da çok güzel. Bu biraz daha böyle işli. Yani boncuklu. Diğerleri sadece şu goblenli diyelim. Şöyle. Ama olsun, bu da güzel. Tabii ki bunu kullanılır mı ya düğünde? Niye kullanılmasın? Ama ben bunu tabii ki böyle duvara asmak için aldım. Ha, ne olur 41 40 <laughs> yılda bir düğün olur. Duvardan alır ki asıl götürürüm. Bu da hiç kullanılmamış. Kullanırım yani. Evet, bu da hiç kullanılmamış. Zaten diyor nenemden kalma diyor ama o da bir satma şeyi arkadaşlar. Yani lafı diyelim. Evet. Bu da çok güzel. Evet, geldik bunlara. Ay, bunları ne kadar beğendim arkadaşlar. Anlatamam size. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, marka bunda değil. Bunun altında ajurlu. Bakın. Bunlar zaten tek tek güzel. Hani 6 tane böyle bir arada değil. Markası neymiş bunun? Yani bayağı bir şey marka. Royal'in arkadaşlar. Royal Hansen.
Zaten Royal'inkiler böyle güzel desenli oluyor, böyle sanatsal. Bakın. Daha böyle altın detaylar fazla oluyor. Şöyle. Evet. Bu da böyle. Şu tatlış. <laughs> İlk önce zaten bunu beğendim. Sonra onu gördüm. Bakın. Bu da aynı şekilde Royal'in. Şöyle. Bakın. Ne kadar güzel. Yine aynı şekilde altın yaldızlı. Şu güzelliği. Tertemiz, hiç kullanılmamış. Bunu da yıkamamışız. Evet. Şöyle. Ve yıkamadan kolilere koyarız arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, bakalım. Fırsat bulursam yıkarım. Ama yok, bunlar makineye giriyor. Türkiye'de bir takım almıştım arkadaşlar. Makineye atar atmaz bütün yaldızları gitmişti ama burada olmuyor öyle. Yaldızları kalıyor. Veya benim aldığım takım öyleydi, bilmiyorum. Bunu da arkadaşlar öylesine verdi hediye. Tabağı yoktu. Bakın. Görürsem tabağını alırım. Ama illa tabak gerekmiyor. Şart mı yani? Ha? Çoğunlukla da böyle içiyoruz ha. Hiç tabağını kullanmıyoruz. Cappuccino'yu veya kahveyi koyuyoruz. Getiriyoruz. Bakın. Kadın bunu da koyayım dedi. Yani ben de tabii ki yani neden <laughs> olmasın diye içimden geçirdim. Evet. Böylelikle böyle güzel 3 tane fincanımız oldu ama ben bu fincanlara bayılıyorum arkadaşlar. Bundan edinebildiğim kadar edineceğim ve çoğunu da getirip size, sizin beğeninize satışa sunacağım inşallah. Evet, bakın şu güzelliğe. Bir de şunu Afrika'dan getirmişlerdi birisi. Afrikalı birinden aldım. Buna da güzel bir sukulent dikerim. Zaten görüyorsunuz antika ve çiçekler ne kadar uyumlu. Her çiçek olmaz tabii ki. Sukulentler. Sukulent ve antika uyumu diyelim. Evet. Bakın. Harikulade bir görünüm oluştu.
Evet. Bu hafta arkadaşlar bizim burada Ossendorf, Butzweiler Hof'ta yakın yani. Orada eskici pazarımız var. Oradan da çok çekim yaptım. Orada inşallah olacağız. Antika severler lütfen yani sukulentlerimi de <laughs> izleyin. Beğeni yapın, yorum yapın. Size de bu güzellikler geçsin. Yani biz de zamanında bunları tanımıyorduk. Sonradan tanıdık, sevdik ve birbirine uyumlandırdık. Bakın. Sukulent sevenler de aynı şekilde onlar da antikaları, böyle görünümü güzel olan saksıları bulunca ooo, bulmak önemli değil mi arkadaşlar? Evet. Tekrar görüşelim arkadaşlar. İnşallah yarınki videomda. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.